Yurtdışı Faktoring uygulaması, faktoring küçük ve orta ölçekli işletmelerin yani KOBİ'lerin gereksinim duyacağı birçok hizmeti aynı anda karşılamaya uygun finansman aracıdır. E, KOBİ'lerin işbirliği yaptığı büyük kuruluşların faktoringe sıcak bakmaması, faktoring kuruluşları ile KOBİ'ler arasında kurulacak esaslı bir ilişkiye temel unsur olmuştur. Kısaca alacak yönetimi olarak tanımlanabilen faktoring şirketler açısından bakıldığında avantajlı ve çağdaş bir üründür. Faktoring şirketleri alacağın tahsili, muhasebeleştirilmesi ve garanti edilmesi ve finansman sağlanması unsurlarını içeren bir dizi hizmetler sunmaktadır. Faktoring bankalar aracılığıyla yapılacağı gibi sadece alacak yönetimi yapan faktoring şirketleri aracılığıyla da yapılabilir. Konuyu bir örnek olay ile ele almak faktoringin değerlendirilmesi ve çözümlemesini kolaylaştıracaktır. İmalat sanayinde e, faaliyet gösteren, otomotiv alanında yedek parça üreten bir KOBİ'yi ele alalım. Bu kuruluşun ülkemizin önde gelen iki büyük kuruluşuna seksen gün vade ile mal sattığını, iki büyük otomotiv şirketinin de söz konusu KOBİ'nin ürün kalitesini ve fiyatlandırılmasını son derece uygun bulduğunu ve bundan memnunluk duyarak sürekli sipariş verdiğini, ayrıca son günlerde Endonezya ve Şili'den KOBİ'ye ulaşan bir faks mesajı ile bu KOBİ'nin ürünleri ve satış koşulları hakkında e, bilgi istendiğini varsayalım. Bu gelişmeleri taraflar açısından değerlendirmeye çalışalım. KOBİ açısından değerlendirirsek e, şu şekilde yapabiliriz. Öncelikle yurt içi satışlar açısından büyük kuruluşlara satış yapmak iyi bir avantajdır. KOBİ'nin vadesinde parasının ödeneceğini den kuşkusu bulunmamaktadır. Ayrıca söz konusu iki büyük otomotiv kuruluşu borçları için ayrıca bir çek ve senet düzenlemesi yapmamaktadırlar. KOBİ'nin günlük ihtiyacını, ham madde alımlarını, beklenmeyen ödemelere, ödemeler karşısında ihtiyaç duyduğu parayı bankalardan sağlaması çoğunlukla çok zor olmaktadır. Bu durumda acil para ihtiyacı olan KOBİ gerek türü gerekse koşulları uygun, hatta yasal olmayan bir takım yollara başvurabilmek zorunda kalmaktadır. Halbuki aynı KOBİ faktoring şirketine başvurduğunda öncelikle satıcı ve alıcı arasındaki ilişkiler değerlendirilmekte ve KOBİ'nin alacağı esas alınarak başka hiçbir teminat, maddi teminat istenmeksizin alacağının genellikle yüzde seksen oranında ödeme yapılmaktadır. Alacağının vadesinde de tahsilat yapılmakta, kalan bakiye KOBİ'ye ödenmektedir. Büyük kuruluş, yani alıcı olan kuruluş açısından Durum değerlemesi yapıldığında şu şekilde olmaktadır. Üretimde veya satışta ihtiyaç duyduğu ara malı, yedek parçayı güvendiği KOBİ'ye ürettiren büyük kuruluş borcunu belirlen, belirlenmiş bir tarihte KOBİ'nin banka hesabına göndermektedir. Uygulamada ödeme tarihinin zaman zaman e, kısa sürelerle ileriye atıldığı da bilinmektedir. E, satıcı KOBİ'nin alacağını faktoring şirketine temlik etmesi genelde KOBİ'nin müşterisi olan büyük şirket, büyük kuruluşu rahatsız etmekte. Bazen temlik yasağı koyarak, bazen de sözlü uyarılar ile faktoringe karşı çıkarak KOBİ'nin e, KOBİ'yi caydırma yoluna gidebilmektedir. Bu tutum e, faktoringin ülkemizdeki gelişmesini olumsuz yönde etkilemekte. Aynı zamanda KOBİ'lerin finansman sıkıntısına yol açmaktadır. Büyük kuruluş ile ilişkisinin bozulmasını istemeyen KOBİ doğal olarak faktoringden vazgeçmektedir. Gerçekte KOBİ'nin faktoring yoluna gitmesi alıcıyı, yani KOBİ'nin müşterisi olan şirketleri olumlu etkileyecektir. Finansman sıkıntısını çözen KOBİ kaliteli üretimini sürdürebilecek, teslimatını zamanında gerçekleştirebilecektir. Büyük kuruluşlar kanımca biraz alışkanlıktan, biraz da borçlarını geç ödeme veya kısmen ödeme özellik özgürlüklerinden vazgeçmemek istememelerinden faktoringe karşı çıkmaktadırlar. KOBİ'lerin oluşturduğu vakıf ve birliklerin faktoring sektörüne talepleri ve hatta baskıları sonucu büyük kuruluşlar bu konudaki dirençlerinin, büyük kuruluşların bu konudaki dirençlerin azalacağını ve KOBİ'lere yeni ufukların açılacağına inanmaktayız. KOBİ'lerin gerçekleştireceği ihracata faktoring katkısı şöyle olacaktır. KOBİ'nin Endonezya'ya uygun miktar ve fiyattan iki ay vadeli sipariş aldığını varsayalım. Burada düğüm noktası özellikle iki ay sonunda Endonezya'daki alıcının borcunu ödeyip ödeyemeyeceğidir. Ayrıca KOBİ'nin ihracat malı hazırlayabilmek için kısmen finansmana ihtiyaç duyması da doğaldır. KOBİ'nin bankacılık sisteminden yararlanması mali yapısından kaynaklanan sorunlardan dolayı mümkün olmamaktadır. KOBİ'ye ihracat bedelinin vadesinde ödenmesi, İthalatçının açacağı bir vadeli akreditif, akreditif ile mümkün olmasına karşın finansmanın temininde güçlüklerle karşılaşılması büyük bir olasılıktır. KOBİ Endonezya'ya yapacağı vadeli ihracata ilişkin olarak bu konuda uzmanlaşmış bir faktoring şirketine başvurduğu takdirde öncelikle Endonezya'daki ithalatçı için bir araştırma yapılacaktır. Bu araştırma süresi genellikle on dört gündür. İthalatçının ödeme gücü ve moralitesi olumlu ise e, faktoring şirketi KOBİ'ye ihracat bedelinin ödeneceği garantisini vermektedir.
Böylece başka bir formalite ile uğraşmadan KOBİ ihracata başlama olanağına kavuşmuş olacaktır. Bu aşamada, aşamada üretimi için finansmana ihtiyaç duyan KOBİ, faktoring şirketi döviz cinsinden genellikle yüzde yetmiş yüzde seksen oranında ödeme yapmaktadır. Bu durumda KOBİ yani küçük ve orta ölçekli işletmemiz ihracat bedelinin önemli bir